Herkese merhaba arkadaşlar ben Hidalgali.
Ben Muhammed.
Ben Furkan.
Ben Mustafa.
Bugün çocukluğumuzun sokak oyunlarının bir bölümünü daha çekeceğiz. Bugün çocukluğumuzun sokak oyunlarının bir bölümünü daha çekeceğiz. Ve gerçekten hani her gün oynadığımız bir oyundu. Sak
Her saat.
Sıkılmadan.
Hani gecenin 12'sinde bile oynardık Ramazan'da değil mi? Saklambaç oynayacağız. Saklambaç oyununu bilmeyen yoktur herhalde. Şu an e, hani biz çocukken oynuyorduk ama şu anki çocuklar da oynuyordur diye tahmin ediyorum.
Oynamıyorlardır onlar. Ben hiçbir yerde görmüyorum çünkü.
Ya ben ben evde bile oynardım yani bunu.
Bizim mahallede oynuyorlar.
Bize küçükken saklandığımız yerlerden böyle kovalarlardı. Bir şey atarlar, mandal atarlardı.
Evet.
Köpek muamelesi görürdük.
Çıkın lan oradan çıkın lan falan.
Hoş amına kodum bunu.
Bana patates attıklarını biliyorum.
Saklambaç oynarken arabalara işiyorduk lan.
O siz yani.
Oha!
onu, onu biz yapmıyorduk.
Kanka biz arabaya sıçıyorduk sen ne diyorsun ya?
Yani Ben oturuyordum yine.
La oğlum.
Bu seferlik Mustafa olsun. Hep ben ebe oluyorum.
Bence de Mustafa olsun.
Hep ben ebe oluyorum. Sen ol bu sefer.
Abi
Oğlum.
Ben hep ben ebe oluyorum oğlum.
Aynen lan öyle sat çıkmıyor hadi.
Hayır oğlum.
Tamam oğlum olacağım ne yani?
Bağırmadan konuş. Abi.
Bir, iki, üç, dört,
Beyler şimdi bak Furkan iyi dinle beni bak taktik yapıyoruz tamam mı? Furkan sen şimdi buradan yardır Allah ne verdi en, en arkaya yardır git böyle tamam mı?
Yürü gideceğim valla.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Sen oraya gidiyorsun tamam mı? Bu okey. Sen de şu ağaca saklan bak şuradaki ağaç var ya. O- Onun üstüne koala gibi böyle böyle tutun tamam mı? Öyle oraya yapış seni asla bulamaz. Tamam ben de oraya saklanıyorum hadi hadi. Hadi devam.
Hadi yapalım.
24, otuz, altmış.
Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Oğlum sen biliyor musun lan yerlerini? Biliyorsan bana söyle. Var mı burada acaba? Bunun içine saklanmışlar mıdır lan? Ben, ben olsam buraya saklanırım lan.
Ebeledim, ebeledim, lan ebeledim.
Buraya falan mı sak? Nerede ya bu? Kim var lan burada? Ses duydum, ses bastı. Nerede ya? Nerede ya bu?
Ali şurada, şurada.
Ya oğlum buradaymış ya. Olamaz ya. İki kişiye belediye.
Ali şurada Ali.
Oğlum açtım görmüyorum lan.
Ali!
Ali şurada.
Elma dersem çık.
Lan Ali şurada.
Armut dersem çıkma.
Şşş.
Mustafa!
Armut.
Mustafa! Hadi bak şu, şu arkaya saklanmış şu arkaya. Şuraya.
Halil elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Bak ben söyle.
Bu da değil mi? Muhammed? Muhammed. Ya Halil.
Ebe, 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 ebeledim, ebeledim.
Oğlum saylanmaz ya.
Ben bunu yanlış yere yönlendirdim.
Oğlum yanlış yere göster. Bu ebe oluyor o zaman. Oğlum hile yaptı.
Yok oğlum ben ebeledim.
Hayır oğlum kanmasaydın sen kendi düşünceni
Kanmasaydın.
Hile yaptı oğlum.
ya.
Sen o zaman söyleseydin gerçekten ebeleyecektin bunu.
Ben ebeledim oğlum.
Evet ebeleyecektin.
Ben ebeledim oğlum yalan mı? Ben ebeledim.
Ben de ebeledim.
Oğlum senin suçu yok zaten bunun suçu var.
O zaman ebesin.
Yo benim suçum yok. La benim ne suçum var ben
Senin de suçun var hayır hayır.
Ebesin saylanmaz oğlum bana ne
ebeledim.
Mustafa'nın da suçu var bana ne?
saylanmaz.
Bakmasaydın onu diye.
Doğru diyor.
Ha aynen. Mustafa bakmasaydın hayırdır.
Ama yemin etti.
Yemin etmedim. Vallahi yemin etmedim. Sor buna yanımdaydı.
Vallahi yemin etti.
Etmedi.
Ne oluyor oğlum? Ben böyle kaldım.
Sonra ettim. Oğlum böyle oyun olmaz ya.
Ben evime gidiyorum.
Yürü git la sen ne eşeğimizi üstüne gibi küsüyorsun lan.
Oğlum. Aynen la sen ne kadar malsın ya.
Aynen ne mızıkçısın la git la.
Git lan şuradan. Aynen.
Ya anne.
Ya bırak la çocuklarla oyna.
Gerizekalı kendisine vurdu.
Bırak la çocuklarla oynanmaz. Yürü git ağlıyor bir de.
Hadi yürü git.
Salak ya.
Şunu bir dövelim de öyle yollayalım lan.
Aptal.
Seni babama söyleyeceğim. Koşun lan. Babama söyleyeceğim hepinizi.
Oğlum ağzını burnunu kırarım bak. Oğlum git bak.
Babama söyleyeceğim seni.
Oğlum git lan. Ya bununla mı uğraşacağız la biz de?
Hepinizi söyleyeceğim babama.
Ya oğlum.